Osmanbey Geçidi Sokak ve Okul Geçiti Sokak üst yapı yenileme yapım ihalesine ilk önce hoş geldiniz diyorum. Geçici teminatımızın süresi sıfır altı on bir iki bin yirmi üç tarihine kadar. Tekliflerin geçerlilik süresi altmış takvim günü. İşimizin süresi altmış gün. Evet, EKAP'tan elektronik ortamda ihalemize giriyoruz. İhale komisyonumuz hazır. İhale komisyonumuzu belirledik. Seçim, evet, bir tane eksik kaldı. Kaydettik komisyonumuzu. Evet. İzmit Belediyesi'nce çıkılan Sanat Sokağı yapım, e, Sanat Sokağı düzenleme ihalemize ihaleye teklif veren istekli bulunmamaktadır. Sürece ihale işlem işlemlerinden devam edebilirsiniz denmektedir. Sanat Sokağı, Fevzi Baba Sokak, Osmanbey Geçidi Sokak ve Okul Geçidi Sokak üst yapı yenileme yapım ihalemize teklif veren istekli olmadığından ihale komisyonumuz tarafından ihalemiz iptal edildi.